TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdayız. İbrahim Usul'la birlikteyim. İbrahim merhaba.
Merhabalar Sevde.
İbrahim, nasıl bir hafta geride bıraktık öyle diye sormak istiyorum. Trump'ın 2 Nisan'da açıkladığı tüm dünya ticaretini etkileyen gümrük vergileri sonrasında önce Amerika, Asya ve Avrupa'da endeksler ve hisselerin yaklaşık %10 düştüğünü izledik. Sonra Trump geçtiğimiz hafta Çin dışındaki ülkelere uygulayacağı gümrük vergilerini 3 ay öteleyeceğini açıkladı ve bu sefer de borsalarda tarihi yükselişler izledik. Nasdaq endeksi %12, S&P 500 endeksi %9,5, Dow Jones endeksi de yaklaşık %8 yükseldi. Euro Stoxx'te de %7,5 ve DAX'ta da yine %7,5 yükseliş gördük hafta ortasında. Ama hafta ortasında tarihi kapanışlardan birini yapan Wall Street endeksleri Amerika'nın Çin'e uygulayacağı gümrük vergisi oranının %145 olacağını açıklaması sonrası Perşembe günü yeniden satışa döndü ve yani piyasalar epey karışık diyebilirim. Sen ABD, Avrupa ve Asya piyasaları ile ilgili neler söylemek istersin ve geçtiğimiz haftayı nasıl kapadık, yeni haftayı da nasıl başladık?
Evet, Sevde, senin de söylediğin gibi 2 Nisan'dan bu yana küresel tarafta piyasalara daha çok Amerika'nın açıkladığı gümrük vergileri yön veriyor. Burada tabii önce gümrük vergileri açıklandı, sonra işte bir kısmı ertelendi. Çin'e uygulanacak gümrük vergileri Çin tarafında uygulanacak gözüküyor ama teknoloji tarafında bazı hafta sonu düzenlemeler yapıldı. Teknoloji tarafında bazı muafiyetler getirildi. Dolayısıyla geçen hafta piyasaların oldukça dalgalı seyrettiğini takip ettik. Hafta içinde satışlar vardı. Sonra biraz endeksler toparladı. Cuma günü de Amerikan endeksleri yükseldi. %1,5 ile %2 arasında yükselişler vardı. Yeni haftaya da esasında küresel piyasalar olumlu tarafta başlıyor Sevde. Amerikan vadelileri yukarıda, Avrupa borsaları pozitif açıldı. Asya tarafında pozitif kapanışlar gördük. Bu hafta da yine ağırlıklı tarife haberlerini takip edeceğiz. Dediğim gibi Çin dışında tarifelerin ertelenmiş olması, teknoloji sektörüne getirilen muafiyetler piyasa tarafında biraz dengelenme oluşturmuş gibi bir toparlanma endekslerde görüyoruz. Şu anki genel görüntü S&P'nin olduğu seviyelere bakılırsa hani bu hafta içine de bu toparlanma hareketi yayılabilir gibi Sevde.
O zaman Türkiye'de durum geçtiğimiz haftalarda neydi ve ne oldu onu da konuşalım. Borsa İstanbul'da Türkiye'ye uygulanan vergilerin diğer ülkelere uygulanan vergilerden daha düşük olmasının pozitif etkisini görmeyi beklerdik aslında 2 Nisan haftası. Ama maalesef yurt içindeki haber akışı, siyasi gündem nedeniyle bizde önce sert düşüşler sonra da sınırlı yükselişler vardı 2 Nisan'dan itibaren. BIST 100 endeksi 17 Mart'ta 10.862 seviyesindeydi. Trump 2 Nisan'da gümrük vergilerini açıklamıştı ve tüm dünya piyasaları alt üst olmuştu. Ama Türkiye'ye biraz önce de söylediğim gibi diğer ülkelerden daha az bir vergi uygulanmasının pozitif etkisini görmeyi beklerdik ama göremedik. Çünkü daha 2 Nisan'a gelmeden BIST 100 endeksi önce Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptali ve sonra da tutuklanmasıyla devam eden süreçte yaklaşık %13 değer kaybetti. Geçtiğimiz hafta ortasında ne oldu peki? Trump'ın Çin dışındaki ülkelere uygulanacak tarifeleri 90 gün ötelemesi haberinin ardından küresel piyasalara paralel olumlu seyir izledi BIST 100'de ve Perşembe ve Cuma günü gördük bu olumlu seyri. Sen Borsa İstanbul'la ilgili neler söylemek istersin? Yeni haftaya nasıl başladık?
Yani Sevde, geçen hafta daha çok piyasa tarafında dışarıdaki gelişmeler yön verdi gözüktü. Yani tabii politik gündemde yoğun, hareketli, o taraftaki gelişmeleri de izlemeye piyasa devam ediyor ama geçen hafta daha çok küresel tarafa bağlı hareketleri takip ettik. Hafta içinde bir ara endeks 9270'teki desteğine kadar gerilemişti. Sonra biraz tepki verdik. Haftayı 9500'lere yakın kapadık. Bu haftaya da yine olumlu tarafta piyasa başladı gibi. Yani bizim kritik direnç 9700'de Sevde. Hani 9500'ün üzeri tekrar olabilir ama 9700'ü kırmadığımız sürece şimdilik bir bant içinde piyasanın hareket etmesini bekleyeceğiz. Dediğim gibi yukarıda hafta başında 9700, hafta içinde 9700 önemli dirençlerden birisi olacak. Geçen hafta 9230'daki desteğimiz çalışmıştı. Aşağıda da bu 9230-70 bölgesini destek olarak izlemeye devam edeceğiz. Yani geçen hafta dediğim gibi küresel tarafı ağırlıklı piyasa fiyatladı.
Evet.
Yeni haftaya da küresel etkiyle Borsa İstanbul başlamış gözüküyor.
O zaman son olarak altın ve Brent'ten bahsedeyim, sonra anketimize geçelim. Ons altın fiyatı geçtiğimiz hafta 3220 dolar seviyesine yükselerek rekor tazeledi ve teknik olarak yükseliş eğiliminde sürdürüyor. Petrol fiyatları ise 2021 Şubat'tan bu yana en düşük seviyeleri gördükten sonra birazcık toparlandı. Altın ve Brent'le ilgili senin yorumun ne olur? Sonra anketimizi konuşalım.
Şimdi Sevde, altın tarafında yükseliş devam ediyor. Tabii bunda risk iştahındaki bozulmanın önemli bir yansımasını görüyoruz. Büyük merkez bankalarının alışları var. Çin Merkez Bankası'nın alışları devam ediyor. Biz seninle daha önce 3300 dolar seviyesini konuşmuştuk Sevde. Buraya yaklaştı oldukça, yani muhtemelen bu momentum içinde 3300'e yaklaşma eğilimi devam edecek gibi. Altın tarafında şimdilik yön yukarı göstermeye devam ediyor. Petrolde ise tabii biraz resesyon endişeleri artmış durumda. Küresel ekonomiye ilişkin bunun baskısını görüyoruz. Ama Brent tarafında muhtemelen 60 dolar seviyesine yaklaştıkça da bir dengelenme göreceğiz. Toparlanma hareketleri gelebilir ama burada şimdilik Brent tarafında, petrol tarafında tepkiler bir süre daha sınırlı kalmaya devam edecek gibi. 60 dolar civarında Brent'in bir destek bulmasını bekleyeceğiz kısa vade için dediğim gibi.
Tamamdır. O zaman anketimizde sıra. Geçen hafta hangi endeksi daha detaylı inceleyelim diye sorduk ve Nasdaq kazandı, hem de büyük bir farkla kazandı. Sen de bizim için inceledin. Şimdi grafiğe birlikte bakalım mı?
Tabii. Şimdi tabii Nasdaq tarafı da bu tarifelerden Sevde önemli ölçüde etkilenmişti. 2 Nisan haftasında sert düşüşü görmüştük. Sonra biraz tepki vermeye çalışmıştı. Hala bir tepki hareketi var gibi ama dikkat edersen hala alçalan trend baskısından da kurtulmamış Sevde. Şimdi bizim Nasdaq'ta 20 Şubat'tan bu yana takip ettiğimiz bir alçalan hareket var. Bu alçalan trend çizgisi 19.500 civarından geçiyor. 19.500'ün üzerine atarsa biraz daha şey olabilir, olumlu tarafta olabilir. Böyle bir kırılmada bir üst hedef neresi olur dersen 200 günlük ortalamada o da 20.300 civarına, evet, oraya denk geliyor.
20.300.
Göstergelerde bir olumluya dönüş var. Hani hafif bir toparlanma çabası var.
Gördüm.
Yani bir şeyi 19.500'ü yukarı zorlamaya çalışabilir. Yani şöyle bir trend oluşuyor Sevde. Hani henüz tam bunun güçlendiğini biz söyleyemiyoruz. Hani şu şöyle yukarı doğru, şu grafikte bir yavaşlık oldu. Şimdi bu yukarı doğru bir eğilim oluşuyor. Biz bunun kuvvetlenebilmesi açısından dediğim gibi bu 19.5'un aşılmasını, sonra da 200 günlüğün bir süre sonra üzerine dönmesini önemli göreceğiz. Şimdilik olumluya dönüş var. Hafta içinde de yine göstergeleri takip ediyor olacağız. Yani bu hafta 19.5'a yukarıda dikkat etmek lazım Nasdaq tarafında.
Anlaştık, tamam. O zaman teknik analizlerimize geçelim İbrahim. Senden Akbank rica ediyorum önce.
Tabii. <clears throat> Şimdi burada da tabii Sevde dikkat edersen böyle hızlı düşüş yaşamıştık. Bu Mart ayı içinde. Şimdi göstergelerde bir şey var. Böyle hafif böyle geri dönüş, toparlanma çabası var gibi. Ama henüz tabii şeyi de tam bittiğini söyleyemiyoruz. Alçalan hareketin.
Alçalan hareketin.
Yani düşüşün bir tepkisini görüyoruz. Bu tepki nereye devam edebilir? Bu 55 civarı önemli olacak. Dikkat, 20 günlük ortalama da buraya yaklaşıyor. Bu hafta yukarıda 55'e dikkat etmek lazım. Aşağıda da şu seviyeler 48.10 civarı bir süre destek olabilir. Yani göstergeler toparlıyor. Hani bir tepki süreci olabilir 55'e doğru diyebiliriz.
O zaman bir de Ereğli'ye bakalım. Zaten biraz grafikler benziyordu geçen hafta, öyle konuşmuştuk.
Tabii tabii. Yani Ereğli'de hani bu düşüş sonrası, Mart ayının ikinci yarısındaki düşüş sonrası tepki vermeye çalışıyor. Burada da 20 günlük ortalama şurada Sevde. Şu kırmızı çizgimiz hemen şurayı 22,5 civarında dikkat edersen. Hani Ereğli'de de bu hafta 22,5'a dikkat etmek lazım. Oraya doğru bir şey vermeye çalışıyor, tepki vermeye çalışıyor. Aşağıda da şuralarda yani tam kaç 20.80 civarında da bir destek bekleyebiliriz. Burada da göstergelerde dediğim gibi bir geri dönüş, toparlanma çabası var gibi.
O zaman bir altın grafiğine de bakalım mı? Aslında konuştuk ama yine de bir grafikte görelim istiyorum.
Evet, tabii. Altında dediğim gibi orta vadeli trend yukarı. Şöyle bakabiliriz Sevde. Hani biraz çizebilirsek. Şunu trendi biz hala burada yukarı izlemeye devam ediyoruz. Şimdi tabii geçen hafta biraz hızlı olmuştu hareket. Yani bazen duraksamalar, böyle ara düzeltmeler oluyor. Grafikte bir yavaşlık var. O yüzden bekletiyorum.
Hiç önemli değil.
Duraksamalar olabiliyor ama genel şey dediğim gibi yukarı gösteriyor. Burada biz öncelikle 3300'ü takip edeceğiz. 3300'ü aşabilirse şurası 3500 bölgesine denk geliyor.
Gördüm.
3500 seviyeleri önemli olacak. Yön yukarı, yani şimdilik bir şey yok, bozulma yok. Destek nerede bekleyebiliriz? Şuraları da destekleyebiliriz kısa vadeli 3160 civarı. 3160 civarında kısa vadeli desteğimiz.
İbrahim, Nasdaq konuştuk. Bir de S&P 500 bakalım mı?
Tabii.
<clears throat> Evet. S&P'de de şu 20 günlük 5500'den geçiyor Sevde. <clears throat> Buradaki hareketimiz de şu. Hani 5500-5600 bölgesi önemli. Burayı aşabilirse bir üst 200 günlük. O da 5750'ye denk geliyor. Burada da hani Nasdaq'ta da dikkat edersen şöyle bir benzer bir eğilim çizmiştik. Burada da böyle bir eğilim var gibi. Ama işte bu şeyi kırmamız lazım. Şu alçalan baskıdan kurtarması lazım.
Evet. Hı hı.
MACD hafif şeye dönüyor, olumluya dönüyor.
Olumluya dönüyor. Hı hı.
Yani bir şey var, hani tepki çabası var.
Hı hı.
Yani belki bu şey olursa şurayı kırabilirsek alçalan trendi 200 günlüğe kadar bu 5750 bölgesine kadar devam edebilir. Yani grafikler biraz tepkiye işaret ediyor Sevde. Yani yeni bir olumsuz haber akışı gelmezse biz biraz fiyatların bu hafta toparlanmasını bekleyeceğiz.
Hı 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 hı.
Yani toparlanmanın biraz daha sürmesini bekleyeceğiz diyebilirim.
O zaman son olarak bir de BIST 30 grafiğine bakalım istiyorum.
<clears throat> Tabii. BIST 30'da da şöyle bir eğilim olmuş. Hani kötüye gidişte en azından kısa vade için bir durulma var gibi.
Hı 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 hı.
Şu eğilim. Şimdi 200 günlüğe dikkat edeceğiz. 10.850.
Hı hı.
Bu şeye doğru, 200 günlüğe doğru bir tepki oluşabilir.
Hı hı.
Hani belki biz bir süre sonra şu hareketi gözlemeye başlayacağız. Hani bu hareket daha yeni oluşuyor Sevde.
Gördüm. Hı hı.
Yani belki göstergeler de biraz şey yapıyor gibi, toparlıyor gibi.
Topluyor gibi. Hı hı.
Evet, evet. Yani 10.850 önemli tepkide.
Hı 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 hı.
Burası dediğim gibi.
Hı hı.
Biraz iyileşme var BIST 30 tarafında da. Ya.
İbrahim, değerli yorumların için çok teşekkür ediyorum. Bu hafta ile ilgili eklemek istediğin başka bir şey var mı? Bu hafta Merkez Bankası faiz kararları var. Avrupa Merkez Bankası ve Türkiye. Onu ben unuttum, hatırlatayım.
Tabii, tabii. Tabii. Yani Perşembe ECB gelecek. Burada 25 baz puanlık faiz indirimi bekleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Önemli. Onu da izliyor olacağız. Bizim Merkez Bankası'ndan faiz değişikliği beklenmiyor ama açıklamalar yine önemli olacak.
Önemli. Hı hı.
Onları takip ediyor olacağız. Bir de tabii tarife haberleri yine bu hafta piyasalara yön verecek gibi. Dolayısıyla tarife haberlerini de yine yakından izlemeye devam edeceğiz. Endeksler haftaya dediğim gibi tepkiyle başlamış durumda.
Hı hı.
Grafiklere bakarsak bu tepki hafta içine de yayılabilir. Borsa İstanbul'da da benzer bir eğilimi görüyoruz.
Hı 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 hı. Hı hı.
Sen dediğin gibi Perşembe günkü PPK önemli.
Hı hı.
Cuma günü Amerika ve Avrupa piyasaları kapalı. Yani onu da belki şey yapmak lazım.
Doğru.
Cuma biraz daha sakin geçebilir ama haftanın ilk 4 günü hareketli olacak yine.
İbrahim, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Programımızı kapatıyorum. Yine her hafta olduğu gibi pazartesi günü saat 12'de TEB Yatırım YouTube kanalındaydık. Önümüzdeki haftada yine buradayız piyasayı konuşmak üzere. TEB BNP Paribas varantları ile ilgili daha fazla detaylı bilgi için lütfen web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Piyasa tatili ile ilgili orada da bir duyurumuz var. Hangi tarihlerde hangi varantların kapalı olduğunu lütfen kontrol etmeyi unutmayın diyorum ve herkese iyi bir hafta diliyorum.